Edirne'de geçen yıl açılan halk oyunları kursunu başarıyla tamamlayan öğretmenler, 24 Kasım Öğretmenler Günü programında ilk gösterilerini meslektaşlarına sunmanın heyecanını yaşadı. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası İlkokulu Müdür Yardımcısı ve Halk Oyunları Eğitmeni Gürkan Güzelharcan tarafından verilen kursu başarıyla tamamlayan öğretmenler, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı salonunda düzenlenen programda sahne aldı. Programı Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, İl Milli Eğitim Müdürü Önder Arpacı, Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Murat Türk Yılmaz ve öğretmenler izledi.
Tüm öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Tabii aslında biz büyük bir teşekkür etmemiz lazım. Çünkü bir nesli ellerinizde şekillendiriyorsunuz. Çok önemli bir eğitim öğretim faaliyetini büyük bir fedakarlıkla yürütüyorsunuz. Ama ondan kalan zamanda da demek ki hocalarımız sağ olsunlar gerek müzikte gerek halk oyunlarında hakikaten çok güzel, çok özenli program hazırlamışlar. Hepinizin adına herkese çok teşekkür ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bir yıl boyunca Edirne'mizin çeşitli okullarında görev yapan, çeşitli branşlarda görev yapan öğretmen arkadaşlarımızın bir araya gelmesiyle oluşturduğumuz toplulukla bir yıl boyunca İzmir yöresi halk oyunları çalıştık. Öğretmenlerimizin bu mutlu gününde bunları diğer öğretmen arkadaşlarımıza sergileyerek onları mutlu etmeye, onure etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Öğretmen arkadaşlarımla beraber halk oyunları, çalışmaları yapmak bana ayrı bir keyif verdi, mutluluk verdi. Ümit ediyorum ki öğretmen arkadaşlarımız da bu aldıkları eğitimle birlikte kendi öğrencilerine bunları aktararak çocuklarımıza halk oyunlarını sevdirmeye çalışacaklardır.
Öğretmen Akademileri kapsamında geçen yıl çalışmalarımıza başladık. Bir yıllık emeğimizin karşılığı olarak bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde çalışmalarımızı sergileyeceğiz. Bu çalışmalarımıza Tüm öğretmen arkadaşlarımız özveriyle, istekli ve gönüllü bir şekilde katıldı. Şimdi çok büyük zevk aldık. En başta bizim çalıştırıcımız Gürkan hocamıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bize çok emek verdi. Ama bize bu emeği sağlayan en başta İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Doktor Önder Arpacı'ya, bize bu imkanları sağlayan Sayın Valimize ve bize desteklerini esirgemeyen tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Bize vermiş oldukları desteklerden dolayı hepsine teşekkürlerimi sunuyorum.
Geçen yıl halk oyunları kursumuz başladığı zaman halk oyunlarını çok sevdiğimi dile getirmiştim. Çok güzel bir yıl geçirdik Gürkan hocamızla beraber. Çok ciddi çalışmalar yaptık. Sonunda öğrendiklerimizi öğretmen arkadaşlarımıza gösterecek bir platform olmuş oldu şu an bizim için. Öğrendiklerimizi kendi günümüzde, kendi öğretmenlerimize ve meslektaşlarımıza sergilemekten çok mutlu olacağız. Farklı yöreleri öğrendik. İnşallah devamı gelecek diye düşünüyorum.